Birazcık erken geldim. İlkemi bekliyorum. Bayağı önünde restoranın. Evet, insanlar bakıyor. O yüzden kapatayım. Kumaş pantolon giymem. <laughs> Kotu bırakamıyordum ama bir hoşuma gitmedi değil. Kameraya çıkmak ister misin?
İsim olarak.
İsim olarak şu mu? Sushi'nin adını mı?
Aha, burada buldun mu?
Acaba şey sekizli olduğu için ya Green Dragon ya da bu Philadelphia mı dedim.
Rolls'ların orada.
Sence neydi? Çünkü avokadolu bir şey.
Ya ama bak şimdi kızartılmış ya.
Ha.
Şey olabilir mi? Tempuralardan olabilir mi?
Ha, sen daha iyi bilirsin. Evet.
Emin değilim, emin değilim.
<laughs> Olabilir. Hmm. Tamam, bunu sorarız. Zaten resim var elimizde.
Yes.
İçecek. Çok klasik gideceğim. Suyumu yanımda getirdim.
İyi yaptın.
<laughs> Ne yapayım?
İyi yaptın, iyi yaptın. Ama içecek olarak ne var ki?
Ne var?
Hadi gel.
Çorba olarak da e, balık çorbası ikimiz de alacağız. Sonra da o <laughs> suşimizi bulmaya çalışacağız.
Hı, şurada. Hadi
Danke. Uuu, bayağı büyükmüş.
Bu kadar büyük neden? Kamera yeni mi yoksa var mıydı? Hep var mıydı? Hep var mıydı?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Güle güle kullan, beraber de takarız.
İkimizinki de çok benziyor ama ikimiz de farklı şeyler aldık. Eskiden böyle millet sushi canım çekti falan dediğinde hiç anlamazdım yani. Ama dinliyor diyorum ya.
Yiyince insana öyle oluyor. Öyle oluyor gerçekten.
<laughs> Nein, danke.
Dankeschön. Thank you. Bir tane rüyamda da.
Bir dakika dede, dede seni çekmek istemiyorum. Ee, şimdi sushi'leri gömdük. Sırada tatlıcı var. Orada yemeyelim dedik. Ee, şimdi kilisenin olduğu yere, Aziz Stefan Kilisesi'nin olduğu yere <laughs> tatlı yemeye gidiyoruz. Stephansdom'a. Ha bir de pot kırdık. <laughs> Az önce metroda. Türkçe konuşurken yakalandık. Böyle um, karşıdaki koltuktaki çocuğa. <laughs> Komik bir andı.
Şuraya sıkışabiliriz sanki.
I've been searching in the dark, trusting every clue I've found. But the truth has not been told, 'cause every corner of these woods is hollow. I can't see in the dark. Where are you? Where are you? Where?
Anlat bakalım Instagram dünyasında başka neler oluyor? <laughs>
Dur bakayım neresi.
İlkem'den alıyorum haberleri.
En son Kate Middleton'ı söyledim.
Evet dur.
Prensesi. Ama çıktı ortaya. Hepimiz rahatladık. Bilmiyorum başka var mı?
Ne bileyim.
Bakacağım.
Bu bayağı Viyana kahvesinin şeyine benziyor. Gerçekten Türk markasıymış bu arada. İlkem buldu. Vay, böyle yenir. <laughs> Benim gibi şu kenardan yiyeceğime doğru. Daha bisküvi verme bize, yeter tatlı.
Daha ne kadar?
Günaydın. Pazar sabahı bu kadar erken kalkan bir ben bir Rafi. <laughs> Rafi çoktan işe gitti bile. Şimdi bugün bir reset ya da reset günü olmalı. Çünkü milyon yıldır sanki duruyor bu çamaşırlar. Onları katlayıp yerine koymam lazım. Eve böyle bir çeki düzen vermem lazım. Süpürge falan açacağım da daha makul bir saati bekliyorum. Yani sabahın yedi buçuğunda açmayayım. Komşularımıza yazık. Ee, kendime çeki düzen vereceğim. Şöyle biraz cilt bakımlı, şey diyorlar buna Amerikalı vloggerlar. Everything shower. <laughs> Böyle hani her şeyin dahil olduğu böyle peelingli bilmem neli carçurtlu duş, banyo her neyse. Mutfağın bir elden geçmesi gerekiyor. Başka gözüme ilişen bir Primark poşeti var önümde. Onu size göstermek istiyorum. Bayağıdır orada bekliyor. Ama dediğim gibi bir kendime çeki düzen verdikten sonra İlkem'le gittiğimiz o sushici mekanı mükemmeldi. Yani benim gerçekten e, artık kaç ay oluyor işte o yılbaşında yediğimizden beri aklımda olan o neydi ismi bir dakika. Orada da diyorum hani böyle eskiden anlamazdım canım sushi çekti ya falan bir sushi yemeye gidelim diyenlere demek ki hani güzel yerde yiyince, çünkü daha önce hiç bu kadar Beğenmemiştim yediğim şeyleri. Rafi falan çok yiyordu. Ben hani bana hitap etmiyordu, böyle karnım doymuyor gibi hissediyordum. Öyle böyle bir giriş yapayım dedim. Şuramda çok kötü bir e, uçuk çıkıyordu ki e, Allah'tan ilaç vardı. Şöyle bir durdurdum, frenledim gibi. Dün elimi kestim. Evet, bütün gereksiz ayrıntıları verdiğime göre videoya devam edebilirim. Şey diye düşündüm, saçıma maske yapayım bu arada. O da tepemde kalsın.
Saçlarımı uzun zamandır böyle kendi haline bırakmamıştım. Baş ağrısı yapıyor bazen böyle fön makinesiyle kurutmazsam ama bugün e, kendi kendine kuruduğu için daha böyle dalgalı kıvırcık bir şey oldu. Akşam oldu ben bu videonun bu kısmını çekene kadar. Çünkü sabahın köründen böyle saat on iki bire kadar gerçekten arı gibi çalıştım. Ve sonra bir anda böyle pilim bitti. <laughs> Bir anda ama. Yemeği vesaire hazırladım, banyo yaptım. Banyo yaptıktan sonra iyicene de halim kalmadı. Dedim ya böyle everything shower, baya böyle keseden kendimi kıpkırmızı falan yaptım yani, iyicene abarttım. <laughs> Şimdi şu poşetimi yanıma getireyim. Bu da böyle kapak fotoğrafı olsun. Sanki çok bir şey almışım gibi. En büyük poşet var bende ama içi o kadar dolu değil, emin olun. Aslında böyle minik minik hediyelik şeyler bakmak istedim. Hani e, atıyorum işte birisine bir hediye götürürken o hediyenin yanında gidebilecek küçük küçük şeyler tarzında bir şeyler aradım. Hem de gezmiş olmak için gittim çünkü ne zaman gitmiştim en son ya? Herhalde annemler buradayken gitmiştik. O da geçen sene Temmuz bayağı oluyor. Video çekmek aslında aklımda yoktu. Ama birkaç şey gördüm, dedim ki bunu çekmesem olmaz. Bir, neden her şeyde çilek sembolü var? Bunu bana bilerek mi yaptınız? Hepsini almak istedim ama kendimi tuttum. İrademi bu anlamda tebrik ediyorum. Beni delirtmeye çalışıyorlar el birliğiyle. <laughs> Başka bir anlamı yok. Her şeyde çilek var.
Nedense moda olmuş çilek. Ee, kendimi tutamadığım tek şey aslında çok çorabım var ama böyle beşli, renkleri de çok güzel. Çünkü benim en sevdiğim renkler bu soft pastel tonları. Pembe var, sarı var, ondan sonra beyaz var. Burada gerçi bir çakallık yapmışlar galiba. Burada beş çift var ya, galiba sadece üç tanesinde mi iki tanesinde mi ne çilek var? Bir dakika, üç tanesinde var, <laughs> diğer ikisinde yok. Çok kar yaptınız, tebrik ediyorum. Bu ne kadardı? dört euro. Sonra minik minik hediye dedim ya. Böyle, e, farklı kokularda, renklerde mumlar vardı. Ben böyle mumlarda da ondan sonra parfümlerde de temiz, soft kokuları seviyorum. Özellikle parfümde, hayır, özellikle mumda temiz kokuları çok seviyorum. Bu da böyle çok temiz bir koku ve hoş da durur diye düşündüm. Her ne kadar şu anda kamera netlemese de. Rafi geldi, yakalandık. <laughs> Evet, <laughs>
Konsantre olacağım.
Sonra kendim için değil ama yine böyle hediye olur diye düşünerekten. Nedense kendime rengini çok yakıştıramadım. Şöyle bir e, atkı buldum. Ve bunlar tabii sezon sonu oldukları için e, bayağı uygunlardı. Tatlış bir hediye olabilir diye düşündüm. Bunlardan iki tane aldım, söyledim mi bilmiyorum. Geri koyayım da kırılmasınlar düşüp. Sonracıma Spider-Man'li bir şey görüp kardeşime <laughs> sen gidersin on yaşında ama e, almamak mümkün olmadığı için. Bu nasıl, nasıl bir cümle kurdum ya? Her Spider-Man'li şeyi alıyorum diyeyim, daha kolay. İşte seyahat bavulunun üzerine falan takılan bir şey herhalde ama anahtarlık da olur. Bir de kuzenim Şevval Harry Potter seviyor. O yüzden ona böyle aldım. Ee, benim sevdiğim herhangi bir karakter bir şey bulamadım böyle hani Disney'li. Kendime aldığım tek kıyafet denilebilir. Düz böyle tank top. Ama Göksu hani bunun ne olayı var derseniz ben de önce anlamamıştım. Ama e, desteği içinde. Denedim, fena da durmadı. Askı vesaire gözükmeden. Ya gözükse de bir şey olmaz ama böyle gözükmediği o temiz duruşu, temiz niye bilmiyorum. E, o şeyi tercih ediyorum, duruşu. Boyu falan da iyi, böyle aşırı crop top vesaire değil. Hatta hiç crop top değil. O yüzden güzel. Son olarak da Primark'tan bunu internet sitelerine girdiğimde görmüştüm. Birazcık böyle katlandığı için asla bir şeye benzemiyor ama e, şey düzenleyicisi diye geçiyor pantolon. Bizim de şimdi dolapta şey yok ya, böyle çekmece büyük dolapta. O yüzden pantolonlar böyle tam istediğim gibi düzenli değiller. Kapının arkasına astıklarım falan var. Hani bir dönem takıyorum, hep sürekli aynı pantolonu giyiyorum. <laughs> Bilmiyorum sizde de öyle mi? Ya da işte yeni aldıysam ondan hevesimi alana kadar onu giyiyorum. Ee, diğerlerini işte buna koyabilirim diye düşündüm. Belki bir sonraki videoda beraber bunu düzenleyebiliriz. Bir tane daha bir şey göstereceğim. Geliyorum.
Aslında bizde vardı. Ben onu da severek almıştım böyle kahverengi e, tonlu. Böyle hafif soluk kahverengi yeşil tonları çok hoşuma gidiyor camda. Zamanında sabunluk vesaire bakarken de işte bu iki rengi gidiyordum. Neyse en son bir tanesini almıştım. Hatta hangi markaydı ya? Bir tık da pahalıydı böyle ama çok beğendim diye almıştım işte. Diş fırçasını koyacağınız e, bardak, sıvı sabunluk vesaire. Bir de normal katı sabunluk vardı. Katı sabunluk bizim lavaboya sığmıyordu. Yani bir tık dışarıda kalıyordu diye onu orada kullanmaktan vazgeçmiştim zaten. Yere düşer kırılır falan diye korktum. Sonra diş fırçalıkta da şöyle oldu. Çok lekelendi falan. Sonra dedim ki bunu bulaşık makinesine atayım. Niye böyle bir şey yaptım? Niye bu konuda üşendim mesela? Niye elimde yıkamadım? Bütün rengi... Lafımı kesti kamera, şok oldum. Nerede kaldım hatırlamıyorum da. Bunu aldım. Sonracıma şu anda sabun harici üzerinde benim takı toka var. Hatta alyans da var, onu da takayım. Banyoda çıkartıyorum ya ben, bazen unutuyorum sonra hemen takmayı. Şu anda katı sabun kullanmadığımız için bunu böyle kullandım. Diş fırçalık da yine aynı renkte. O, onu getirmedim. Bugün de böyle geçmiş oldu. Aklımda yokken bayağı böyle derin temizliğe giriştim. Eksik olan şeyler var aslında. Mutfak dolapları elden geçebilir, bir camları tekrar temizleyebilirim ama o da artık başka bir güne başka bir videoya kalsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bu videonun emojisi de sabun ya da böyle sünger baloncuklu bir emoji vardı. O olsun. Saniyem çok az kaldı. Kamera suratıma kapanmadan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.